Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni, muhteşem, güzel bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Bu rengim altın başak polyester 369 numara, yazmamız zemin renginden pudra. Patlıcan moru 970 numara suni ipek. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta bir tane zürafa yapıyorum. Modelimin bölümüne başlıyorum. Zürafadan bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bu çalışmayı çift düğümle hazırlıyorum. Modelimin daha tok durması için çift düğüm çalışması yapıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İnerken burayı ayarlıyorum. Düğümden bir tık büyük yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi başa alıyorum. Tekrardan zürafaya batıyorum. Bu şekil pırpırlı bir kaya hazırlıyorum. Boşluktan batarak ipimi başa alıyorum. En son düğüme kadar getirdim. Buraya pırpır payı bırakıyorum.
1, 2. Parmağımla tepeye doğru çekiyorum pırpırlarımı. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İpimiz gergin olmasın. Ara yoluna zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. İkinciyi pırpır boyutunda yapıyorum. Birazcık fazla oldu. Fazlalığını alalım. Boşluğun içerisinden batarak ipimi geriye alıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İpimi boşluktan batarak başa alıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İnerken iplerimiz gergin olmasın. Dönüşteki batacağımız yere pay bırakıyoruz. İpimi tekrardan başa alıyorum. Başa alırken düğümüme kadar getirdim hanımlar. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın boşluğundan batarak ipimi yukarıya alıyorum. Başa aldım. Boşluktan batarak ipimi indiriyorum. Buraya sinek kanadı yaptım bir tane de. Boşluğa batarak bir tane de pırpır yapıyorum. Elimizle toparlayalım tepeye. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Gergin olmasın. Gergin olmayacak şekilde ipimi indiriyorum. Ara yoluna bir tane zürafa yapıyorum. Modelimin ana bölümünü hazırlarken pırpır boyutunda hazırlıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Tekrardan yanındaki zürafaya batıyorum. İpimi başa alıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İnerken burayı bol bırakıyorum. Dönüşte batacağım yere pay bırakıyorum. Tekrardan başa alıyorum ipimi. Boşluğun içerisine batarak iki tane tepeye pırpır yapıyorum.
Pırpırları oldukça küçük yapıyoruz. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Birinci sırayı hazırlayayım döneyim hanımlar. Zeminini hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlayalım. Pırpıra batarak ipimi sabitliyorum. Kayanın birisine yapmıyorum hanımlar. İçerisine batarak boşluktan pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. 2, üçüncü pırpırı yapıyorum. 3. İpimi kökünden kesiyorum. Diğer pırpıra da çiçeklerimi hazırlıyorum. Sinek kanadına farklı renk yapacağım hanımlar. Mor renkle hazırlayacağım. Boşluğun içerisinden batarak buraya 3 tane pırpır hazırlıyorum. Pırpırlarımı tek düğüm çalışması yapıyorum.
Kökünden keselim ipimizi. Sinek kanadına mor renkli hazırlıyorum. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Beşinci pırpırı yapıyorum. Bir tane daha yapalım. 6 tane pırpır yapıyorum tepeye. İpimizi burada keselim. Pırpırlarımızı iğnemle toplayalım. Eşit bir şekilde. Diğer pırpırlarımı da yaklaştırayım, birbirine yakın dursun. Çiçek buketi gibi. Çok güzel, çok hoş bir model.
Bu şekil hanımlar. Ben şimdi ara süslemelerini de göstereyim. Ara süslemelerini de mor renkle yapalım. İpimi indirdiğim buradaki boşluğa batıyorum. Boşluğun içerisine batarak çok küçük pırpır yapıyorum. Morla pudranın rengi uyumu harika oldu hanımlar. Burada ipimizi keselim. Ben bu şekil hazırlayayım süslemelerini, diğer çiçeklerimin kalanlarını son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için bu şekil. Modelim muhteşem çiçek buketi gibi oldu hanımlar. Bir de yazmamın üzerinde göstereyim. Duruşuyla da harika. Yazmamın içerisindeki renkleriyle de çok çok uyumlu. Çok uyumlu bir model. Ben yazmaları bitirmiyorum hanımlar. Günübirlik model paylaşmaya çalışıyorum. Sipariş almıyorum soran arkadaşlarımıza. Böyle bir modelin fiyat bilgisine gelecek olursak 800-850 TL'lerde yapardım. Malzemesi karşı tarafa ait kolay bir model hanımlar. Bu benim görüşüm. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.